Evet hanımlar, günaydın. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir ezme tarifim var. Muamara. Önce malzemelerini sayıyoruz. 2 kaşık biber salçası, 5 diş sarımsağımız var. 1 kaşık biber salçası var. 1 bardak zeytinyağı ya da ayçiçek yağımız var. Ekmek içimiz var. Yaklaşık 3 kaşık. Galeta unu da kullanabilirsiniz. Cevizimiz var. Ceviz miktar isteğinize bağlı. Ben biraz çok koydum. Birkaç çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı acı pul biber koyuyorum. Tuzlu salçayla yapıldığı için salçanın miktarına göre tuzunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da nar ekşisi koyuyorum. Şimdi bunu çekeceğim.
Bir.
İnan çok lezzetli, ben bunu çok seviyorum. Ekmeği sürüp yiyebilirsiniz kahvaltıda, yemeklerin yanında. Evet arkadaşlar, şimdi tabağa alıyoruz. Arkadaşlar bir şey için özür diliyorum. Domates salçası koyarken biber salçası demişim. Domates salçası bir kaşık, 2 kaşık biber salça, 2 kaşık biber salçası, 1 kaşık domates salçası. Açıklama bölümünde yazacağım zaten. O yüzden bir kuşku kalmasın.
Evet arkadaşlar, tabağımıza aldık. Kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun. Arkadaşlar, bir şey daha sizinle paylaşmak istiyorum. Servise hazırlarken ezmemi telefon çaldı. Duydunuz mu bilmiyorum ama yine bir şey geldi bana Akşar'dan. Kosor çekmiştim biliyorsunuz, vlogda da vardı. Bakalım ne göndermişler bana. Onu açacağım şimdi. Oo arkadaşlar, ne geldi biliyor musunuz? Kaymak helvası geldi. Bu helva kaymakla yapılıyor. Bunu herkes yapamaz böyle. Şimdi böyle bir keseceğim ben. Evet arkadaşlar, bir de bir çıkaralım bakalım, kestim. Üstünün yağlı çünkü kaymakla olduğu için yağlı oluyor. Evet, şöyle göstereyim ben size. Bilmiyorum başka yerlerde var mı kaymaklı helva ama bizim burada çok meşhurdur. Yaylalarda mutlaka göç zamanı helva yapılır. Hediye gönderilir. Çok meşhurdur bizim kaymak helvamız ama gerçekten de çok da güzel oluyor. Bakın. İnan tatmanızı isterdim. Böyle konuşmakla da olmuyor ama gerçekten çok güzel, nefis bir tat. Kaymakla oluyor. Kaymak dışında yağ falan karışmıyor. Baya bir kaymak kaynıyor. Sonra baya bir bunu kavurmak gerekiyor. Bu hemen böyle un helvası gibi olmuyor. Baya bir meşakkatli. O yüzden benim amcamın kızı yapmış, göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Ücretsiz abone olmak biliyorsunuz. Hepimize afiyet olsun.